Bugün sizlere taze fasulye yemeği yapacağım. Malzemeler: yarım kilo fasulye, 2 tane domates, 1 tane kuru soğan, birer yemek kaşığı domates salçası, kuru biber, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı biber sosu. Öncelikle tencereye yağımızı ve soğanımızı alıyoruz. Pembeleştikten sonra salçamızı ilave ediyoruz. Salçanın kokusu çıktıktan sonra biber sosumuna kuru biberimi ilave ediyorum. Daha sonra fasulyemizi ilave ediyoruz. Fasulyemiz sarardıktan sonra domatesimizi rendeleyip döküyoruz. 5-10 dakika kapağı kapalı pişiriyoruz. Üstü doluncaya dek su ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Son olarak yarım saat pişiriyoruz. Hepinize afiyet olsun.